Kapısı ümit ve korku. Neyin korkusu? Kötü hesaptan korkmak. Allah Teala Ra'd suresinin 18. ayet-i kerimesinde Allah'ın davetine icabet edenler için hüsna var. لَلَّذِينَ اسْتَجِيبُوا لِرَبِّهِمُ الْحُسْنَى. Allah'ın davetine icabet etmeyenler, yeryüzünde olanların hepsi ve bir misli daha onlar olsa, onlar fidye olarak verecekler, kabul edilmeyecek. Ulaike lehum su'ul hesab. Onlar kötü hesabın sahibidirler. Öyleyse kötü hesaptan korkma. Bunu hangi ayet destekliyor? Ra'd suresinin 21. ayet-i kerimesi. Ra'd 21'de Allah Teala ve yahşavne rabbuhum ve yahafune su'el hisab. Bir grup insan var ki kötü hesabın sahibidirler. Lehum su'ul hisabi. Bunlar cehennemliklerdir. Daveti icabet etmeyenler. Ama bir kısmı da işte bu kötü hesaptan korkanlar, bunların gideceği yer cehennem. İkinci sual Ankara'dan bir kardeşim muhterem hocam. Yıllarca küfrün yolunda yürümüş kişiler iman ettiklerinde kul hakkı dahil tüm günahları affedilir mi? Açıklar mısınız? Sevgili kardeşlerim, Allah'ın kanunları var. Allah Teala kutsal kitaplarda vaz ettiği kanunlarla işi yürütüyor. Allah Teala eğer Zümer suresinin 53. ayet-i kerimesinde "Kul ya ibadi ellezî esrefu alâ enfusihim lâ taknatû min rahmetullah." Allah'ın rahmetini ümit kesmeyiniz. Vallahu ennallâhu yaghfiru zunubu cemiyen. Bütün günahlarınızı mağfiret etmeye, sevap içermeye kadirdir buyurduğuna göre o zaman Allah'ın sözünü yerine getirmemesi mümkün değil. Allah'ın her sözü bir kanundur. Mutlaka yerine getirilmesi lazım. Ve görüyoruz ki Allah Teala ben bütün günahları mağfiret eder, sevaba çeviririm buyurduğuna göre bunu yerine getirmemesi söz konusu değil. Evet, kul hakkı dahil tüm günahları Allah Teala affeder. Evvela Allah'a davet olunduğunda daveti kabul edenlere ulaşmayı dileyenler, onların günahları örtülüyor. Hem Nisa 31'de hem Necm suresinin 32. ayet-i kerimesinde Allah Teala büyük günahlardan sakınırsanız diğer günahlarınızı Allah Teala örter ve sizi, ruhunuzu Allah kendisine ulaştırır. Kul hakkı da bunların içerisinde ulaşmayı dileyen herkes aynı şekilde. Zaten derecat açısından Allah Teala anında adaleti gerçekleştiriyor. 7 ayet-i kerimede Allah Teala buyuruyor ki Allahu seri'ül hisab. Allah hesabı çabuk görendir. İşte hesabı çabuk gören Allah Teala olay olur olmaz derecet açısından mutlak adaleti gerçekleştiriyor. Dolayısıyla o kişi Allah'a ulaşmayı dilediği an kırmızı rakamlarla kaybettiği dereceler var. Bir tek rakam ve yeşil rakam renkle kazandığı pozitif dereceler var. Ulaşmayı dileyenlerin günahlarını Allah Teala örter buyurduğuna göre o kırmızı rakam miktarı kadar Allah Teala sevap vermek suretiyle günahlarımızı sıfırlıyor. Ve biz Allah'ın fazl-ı keremiyle cennete gidebiliyoruz. Allah razı olsun. Muğla'dan bir kardeşim muhterem hocam, Allah-u Teala'nın gönderdiği bütün peygamberlerin başlangıçta Allah'tan rahmet ve mağfiret dilemesi ve hidayete ermesiyle insanları Allah'a davet ettiklerini söyleyebilir miyiz? Bütün insanların Allah'tan rahmet ve mağfiret dilemedikçe peygamberlerin izinden gidemeyecekleri doğru mudur? Evet. Gerçekten de Kur'an-ı Kerim'de yapmış olduğumuz araştırmalar bizi bu neticeye ulaştırıyor. Adem Aleyhisselam'dan başlayan son Nebi Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz'e gelene kadar Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de zikrettiği bütün Nebi Resuller kavimlerini rahmete ve mağfirete davet etmişler. Mağfiret günahların sevaba ölçülmesi, rahmet ise günahların örtülmesi.
Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz hiç kimse kendi ameliyle cennete giremez. Sen de mi ya Resulallah? Ben de. Ama Rabbim beni rahmetine gark etmiştir. Allah'ın rahmeti olmaksızın hiç kimse cennete gidemez. Sen de mi ey Allah'ın Resulü? Evet ben de, ama Rabbim beni rahmetin içine gark etti. Öyleyse görüyoruz ki Allah Teala'nın dizaynı gayet açık. Rahmet, günahların örtülmesi, mağfiret ise sevaba çevrilmesi, ama rahmet, günahların örtülmesi mutlak surette Allah'a ulaşma dileğiyle mümkündür. Kişi Allah'a ulaşmayı dilemedikçe Allah onun günahlarını örtmüyor. Mürşidine 12 tane insanla tabi olmadıkça da günahlarını sevaba çevirmiyor. Öyleyse hidayete ermesiyle insanları Allah'a davet ettiklerini, evet, onlar peygamberlerin, Allah Teala'nın gönderdiği bütün peygamberlerin başlangıçta Allah'tan rahmet ve mağfiret dilemesi ve hidayete ermesiyle insanları Allah'a davet ettiklerini söyleyebilir miyiz? Evet. Bütün insanlar Allah'tan rahmet ve mağfiret dilemedikçe peygamberlerin izinden gidemeyecekleri doğru mudur? Evet. Yani onlar da Allah'a ulaşmayı dileyip mürşitlerine tabi olmadıkça asla. Bütün peygamberlerin mürşidi Cebrail Aleyhisselam. Yani Allah'a ulaşmayı dilemedikçe, Cebrail Aleyhisselam'a tabi olmadıkça onlar da hidayete eremezler. Ama ondan sonra da bu olay, bu kanun bütün peygamberler için geçerli. İşte Adem Aleyhisselam, işte Nuh Aleyhisselam, işte Hud Aleyhisselam, işte Salih Aleyhisselam, işte İbrahim Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam, Şuayb Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, Davud Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam ve Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bunun gibi birçok, daha doğrusu 25 tane Nebi Resul Kur'an'da geçiyor. Onların hepsi kavimlerini kesinlikle rahmete ve mağfirete davet etmişler. Daveti kabul edenler rahmete mazhar olmuş, birinci kat cennet sahibi olmuşlar. Mürşitlerine tabi olanlar da mağfirete sahip olmuşlar, günahları sevaba çevrilmiş.
Kırıkkale'den bir kardeşim, muhterem hocam, birinci suali, tövbe nedir? Kişinin kendi kendine yaptığı tövbenin affolması garantisi var mıdır? Tövbe günahlardan bir daha o günahı işlememe istikametinde Allah'a verilen bir sözdür. Günahı işlememek. Günah işlemekten kendini alıkoymak tövbedir. Kişinin kendi kendine yaptığı tövbenin affolması garantisi yoktur. Allah dilerse affeder, dilerse affetmez. İşte Allah Teala Şura suresinin 25 ve 30. ayet-i kerimelerinde Şura suresinin 25 ve 30. ayet-i kerimeleri Huvellezî yukbilu tevbete an ibâdihi ve ya'fu an seyyiâtihi. O kullarının tövbelerini kabul eden ve seyyiyelerini, günahlarını affedendir. Şura 30'da ise ma asâbekum min musibetin fe bimâ kesebet eydîkum ve ya'fu an kesîr. İşte kişinin kendi kendine yaptığı tövbede işlediği günahlardan dolayı bir daha işlememek üzere tövbe ettiği zaman, o zaman Allah tövbesini kabul ederse onun günahlarını affediyor. Burada ifade edildiği gibi yafu an seyyati. Ama affettiklerinin dışında bir kısmının da musibet olarak ona tattırıyor. Ma asabeke min musibetin fe mimma kesebet eydikum. Bazılarını affediyor, bazılarını musibet olarak ders alması için ona tattırıyor. Onun için kula musibet gelmez hak yazmayınca, hak musibet yazmaz kul azmayınca. Bütün musibetler kulun kendi nefsine uyarak işlediği şerler sebebiyledir. Musibetler kendi yaptıklarımızdan kaynaklanıyor. İşte Ali İmran 182. Ellerinizle takdir ettiğiniz yaptığınız şeyler sebebiyle musibet geliyor. Nisa 62 elleriyle işlediklerinden dolayı musibet geliyor. Enfal 51 ellerinizle takdim ettikleriniz sebebiyledir musibetler. Hac 48, Kasas 47, Rum 36 ve diğerleri. Şura 30. Öyleyse görüyorsunuz ki Kişinin kendi kendine yaptığı tövbe, bir kısmını Allah-u Teala affediyor, bir kısmını ise onlara tattırıyor. Birinci sual, Allah-u Teala insanların nasıl tövbesini etmesini istiyor? Açıklayabilir misiniz? Üç çeşit tövbe var. Mürşid önüne yapılan tövbe, kişinin kendi kendine yaptığı tövbe ve tövbe-i nasuh. Mürşid önünde yapılan tövbe, devrin imamının ruhun başının üzerine gelmesi, bu Mümin 15, günahların sevaba çevrilmesi, Furkan 70, kalbe iman yazılması, ruhun vücuttan ayrılarak sırat-ı müstakime alışması, iki çift nur gelmeye başlaması, 1'e 700 kazanmaya ve irade güçlenmeye başlaması. Kendi kendine yapılan tövbede devrin imamın ruhu gelmez, günahlar sevaba çevrilmez, kalbe iman yazılmaz, ruh vücuttan ayrılmaz, nur gelmez, 1'e 10 kazanır, irade güçlenmez. Görüyorsunuz ki sadece kişinin kendi kendine yaptığı tövbede o günah miktarı kadar pozitif derecatı ona yazıyor ve böylece günahlarını sıfırlıyor. Görüntülü bir sualimiz var. İnşallah birlikte dinliyoruz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü muhterem hocam. Isparta'dan Emre Gençay. Sizi çok ama çok seviyorum. Bir sualim olacaktı. Arz ediyorum inşallah. Gıybet etmek ne demektir? Gıybet etmekle insanın imanının gitme tehlikesi var mıdır? Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Biz hepinizi çok seviyoruz kalbimizden. Ve suali bir kere daha tekrar edecek olursa, gıybet etmek ne demektir? Gıybet etmekle insanın imanının gitme tehlikesi var mıdır? Sevgili kardeşlerim, gıybet başkası hakkında onu istemediği şekilde hakikati hilafına onun hakkında konuşmaktır. Doğruysa dedikodu, yanlışsa gıybet. Gıybet bir hastalıktır. Nebi Sultanı Peygamber Efendimiz hadis-i şerifinde Allah'tan bahsetmek şifa ama dedikodu gıybet ise hastalıktır. Allah'ın yasak ettiği bir fiil. Allah Teala Hucurat Suresinin 12. ayet-i kerimesinde bakın ne buyuruyor.
Yasaklamış bir fiil. Ey imanlılar, zandan çok sakının. Bakın bazı zanlar günahtır. Tecessüs etmeyin, merak edip insanların hatalarını araştırmayın. Sizin bir kısmınız diğerlerinin dedikodusunu yapmasın. Yani gıybeti yasaklıyor. Hiç sizden biriniz ölmüş kardeşin etini yemekten hoşlanır mı? Gıybet, ölü kardeşin etini yemek gibidir. Elbette ondan tiksinirsiniz. Allah'a karşı takva sahibi olunuz. Muhakkak Allah tövbeleri kabul eden rahim olandır. Yani görüyorsunuz ki Allah Teala gıybeti yasaklamış. Bu yasaklanan fiili kişi nefsine uyarak yapması ve bu derece kalbinin kararmasına da sebebiyet veriyor. Öyleyse kalbin nurlanması imanın artışıdır. Kalbin kararması da imanın azalmasıdır. Öyleyse bir gün öyle bir noktaya gelir ki artık devamlı gıybet yapan bir insan olur ve kalbi %100 kararır. İşte o zaman imanı da gider. İmanın gitmesi gıybet sebebiyle bu kişinin fıska düşmesi manasına geliyor. Allah razı olsun. Bir izleyici muhterem hocam, tembellik afetinden nasıl kurtulabiliriz açıklar mısınız? Sevgili kardeşlerim, dikkat ederseniz Allah'a ulaşmayı kalben dileyen, Allah'ın ruhunu kendisine ulaştırmayı dilediği kişilere Allah Teala yapması gerekenleri sevdiriyor. Diyelim ki kişi zekat vermiyor, zekatı ona sevdiriyor. Haccı kolaylaştırıyor. Namazı sevdiriyor, zikri sevdiriyor, bütün ibadetleri sevdiriyor. O kişinin de sevmesi hasebiyle bu ibadetleri kolaylıkla yapması söz konusudur. Ama tembellik, şeytanın tuzağına düşmek, Allah'ın bize verdiği sorumluluklarımızı yerine getirmemekten kaynaklanan bir neticedir. İnsan başıboş bırakılmamıştır, boşuna da yatırmamıştır. İşte Kıyame 36'da يَحْسَبُ الْاِنْسَانُ اَنْ يُتْرَكَ سُدًى. İnsanın boşuna yaratıldığını zannediyorsunuz. Boşuna yaratılmamış ve mutlaka Allah'a dönecektir, hesap verecektir.
Müminun Suresinin 115. ayet-i kerimesi bunu söylüyor. O halde Allah'ın ezelde kalu bela günde bize verdiği sorumlulukları yerine getirmek ancak çalışmakla mümkündür. Allah Teala Necm 39'a ve leyse insan illa masa, insan için çalışmasından başka bir şey yoktur. Bu çalışma dünya çalışması, bu çalışma ahiret çalışması. İşte Allah Resulü o sebeple ne buyuruyor? Hiç ölmeyecekmiş gibi ahirete, yarın ölecekmiş gibi dünyaya. Dünyada Allah Teala bizden ne istiyor? Ruhun dünya hayatında Allah'a ulaşmasını istiyor ve yarın ölecekmiş gibi dünyaya, eğer bunun için ölmeden evvel ölmek, Allah'a ulaşmayı dilemek, bu dünya için olan bir hukuktur. Hiç ölmeyecekmiş gibi de ahirete, bu da kesinlikle en üst seviyede ibadet olan zikrin yapılması ki Allah'a ulaşmayı dileyen kişi birinci kat cennete, %2'lik kalbinde rahmet olan kişi ikinci kat cennet, %51 nur kalbinde olan kişi üçüncü kat cennet, %81 nurun sahibi olan kişi dördüncü kat cennet, %100 nurun sahibi olan kişi beşinci kat cennet, altıncı kat cennet ve yedinci kat cennet olmak üzere 7 tane cennet söz konusu. Bir izleyici muhterem hocam, ey insanlar, iyi insanlar her zaman kazanır derler ama hep iyiler kaybediyor. Kötü insanlar maddi manevi yönden hep kazanıyorlar. Bunun nedeni nedir? Hiç de öyle değil sevgili kardeşlerim. Allah Teala'nın bir kanunu var. Allah Zülcelali vel İkram'dır. Celal sıfatıyla Allah adaleti, mutlaka adaleti yerine getirir ve ikram sıfatıyla da kullarını müjdeler. Öyleyse iyiler daima kazanıyor, kötüler de kaybediyor.
Nitekim Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Ölen kişi mutlaka pişman olur. Muhsin ise iyiliklerini arttırmadığında pişman olur. Kötü bir insansa kötülükten vazgeçmediklerine pişman olur. Ölüp de pişman olmayan yoktur. Mutlaka herkes nedamet duyar. İyi yolda olan hayrını daha çok arttırmadığı için pişman olur. Muhsin olan nedamet duyar. Kötü yolda olan insan nefsini kötülükten çekip almadığına pişman olur. Nedamet duyar. Bir izleyicimiz muhterem hocam birinci suali Tarık Suresinin 4. ayet-i kerimesini açıklar mısınız? Tarık 4 tefsir, Muhterem Efendimizin tefsirinde bütün insanların üzerinde onların her yaptıklarını üç boyutlu olarak filme alan hafıza melekleri aynı zamanda koruyucu hüviyete sahiptir. Hıfz koruma, muhafaza etmek demektir. Hıfz, hafız, muhafaza ve muhafız kelimeleri aynı kökten türeyen bir kelime. İn kullu nefsin lema aleyha hafiz. Tarık Suresinin 4. İn kullu nefsin lema aleyha hafiz. Tüm nefsler üzerinde mutlaka muhafız, gözetleyici ve koruyucu vardır. İkinci sual, Ali İmran Suresinin 200. ayet-i kerimesinde Rabbimiz rabıta kurmayı emretmektedir. Rabıta nedir? Nasıl kurulur? Minimum kaç dakika kurulmalıdır? Ali İmran Suresinin 200. ayet-i kerimesinde Ya eyyühellezîne âmenû isbiru ve sâbiru ve râbitu ve tekullâhe leallekum tuflihûn. Sabredin, sabrın sahibi olun ve rabıta kurun. Ayette geçen takva sahipleri direnenler, rabıta kuranlar, sabredenler çeşitli kademelerdeki takvaların sahipleridir. Ve onlar için söz konusu olan şey felaha ermektir. Felah müessesesi Allah'a ulaşmayı dileyerek, amin oluştan başlayarak salahın sonuna kadar devam eden bir olgu. Kim Allah'a ulaşmayı dilerse o mutlaka Allah'ın cennetine girecektir. Ebrar olmuştur ve felahın muhtevası içine girmiştir. Kişi daimi zikre ulaştığı 26. basamakta da sabırsızlık afetini yenmiştir. Sabredendir ama sabır sahibi henüz değildir. Sabrın sahibi olduğu yer, iradesini de Allah'a teslim ettiği yer olan 28. basamağın 4. kademesidir. Bunlar daha önce takva sahibidirler ama şimdi en üst seviye hakkı tukati takvanın sahibi olmuşlardır. En üst seviye felaha ulaşmışlardır ve ant cennetlerine gideceklerdir.
İstanbul'da bir kardeşim muhterem hocam, Allah'ın dostları olduğu gibi şeytanın da dostları var mıdır? Varsa bunlar nasıl korunabiliriz? Evet, Allah'ın dostları var ama şeytanın da dostları var. Fesat çıkaranlar şeytanın dostlarıdır. Kübera ve saadatlar şeytanın dostlarıdır. Hidayeti gizleyenler şeytanın dostlarıdır. Ayet ve Resul'le alay edenler şeytanın dostlarıdır. Zülmanimlerin amel edenler şeytanın dostları. Cehennem ateşe davet edilen, sırat-ı müstakimi saptıran şeytanın dostları. Görüntülü bir sualimiz var, inşallah birlikte dinliyoruz.
Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem hocam, sonsuz sevgiyle, hürmetle mübarek ellerinizden öpüyorum. Sizi çok ama çok seviyorum kalbimden. Eğer uygun görürseniz bir sualim var inşallah. Kendimizde bulunan kötü huyları tespit için nasıl hareket etmeliyiz? Allah razı olsun. Selamun Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Biz de hepinizi çok seviyoruz. Kendimizde bulunan kötü huyları tespit için nasıl hareket etmeliyiz? Sevgili kardeşlerim, bizdeki kötü huylar nefsin afetlerinden kaynaklanıyor ve o konuda devamlı bir imtihan yaşıyoruz. İşte devamlı geçemediğimiz imtihanlar o kötü huylarımızın bir ispatıdır. Bunları zikrederek esmalarla ilgili, bu afetlerle ilgili esmaları da çekerek hedefe ulaşabiliriz. Allah razı olsun. Allah'a sonsuz hamd ve şükrederiz. Bir kere daha Yüce Rabbimiz her an Kur'an, her an Mutluluk programının sorular ve cevaplar bölümünde bizi bir araya getirdi. Başka bir programda tekrar birlikte olmak dileğiyle. Allah'ın rahmeti, fazla selavatı, bütün güzellikler hepinizin üzerine olsun. Sizleri çok ama çok seviyoruz kalbimizden. Fatiha ma'as selavat. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.